Allah ve Resulüne tabi mi olacaksın, ittiba mı edeceksin, yoksa keyfine göre, kafana göre bir din uydurup öyle mi gideceksin? Keyfine göre gidenler ateist oluyor, faşist oluyor, komünist oluyor, hendekler kazıyor, bildiri yayınlıyorlar, PKK'lı teröristlerimize dokunmayın. Bunlar Allah'ın dinine göre gitmiyor. Terör seviciler bunlar. Keyiflerine göre gidiyorlar. Polisler öldürülüyor, 3 yaşında bebekler, 6 aylık bebekler yattıkları evlerinde roketlerle vuruluyor. Terörist sevici bu insanlar onları kınamıyor. Ne diyor? Teröriste vurmayın. Bizim teröristimize vurmayın diyorlar. Neden? Çünkü İslam'a inanmıyorlar. İslam'a inanan bir adam teröristi kollayamaz, savunamaz. Tam karşısında olur. Bu adam terör çıkartıyor. Bu adam insan katlediyor, insan öldürüyor der ve Allah'tan korkar. Allah Teala bu insanlara hidayet nasip etsin. Küfür rüzgarını, ateizm rüzgarını, komünizm rüzgarını, insanların ilahlaştırıldığı akideleri ve ideolojileri yerin dibine soksun. Kaybettirsin. İslam'ı evveliyatta olduğu gibi zaferle müyesser kılsın. Bizi İslam'a hizmet edenler olarak zafere müştak etsin.